Bugün şarapla ilgili bildiğiniz efsaneleri kendi stilimde yanıtlıyorum. Laps diye başlıyorum o zaman. Kırmızı şarap kırmızı üzümden yapılır. Yalan. Her üzümün suyu beyazdır hacı abi. Kırmızı şarap yapacaksan kabuğunda bekletiyorsun. Ne kadar bekletirsen o kadar kırmızı oluyor. Roze yapacaksan, blush yapacaksan az bekletiyorsun. Mesela Pinot Noir, kırmızı bir üzüm. Şampanya yapıyorlar. Şampanya şeffaf. Anladın? Şarap bekledikçe daha iyi bir şaraba dönüşür. En büyük yalanlardan bir tanesi. Ne şarabı olduğuna, hangi üzüm olduğuna ve nasıl sakladığına göre çok değişen bir matematik. Aldın bir şişe Sauvignon Blanc. yirmi beş sene beklettin kenarda köşede bir yerde. iki üç kere de evi taşıdın. Bizim bu Adana sıcağını da yedi üç dört kere bu şarap. Ben sana çok güzel bir tüyo vereyim bu Sauvignon Blanc'la alakalı. Çok da güzel sirke olur. Hadi afiyet olsun. Öyle bir tane dandik şarabı alıp çeyizinize koyup otuz sene sonra falan içmeyin. Zehirlenirsiniz. Çevir aç kapak şarap dandik şaraptır. Kuyruklu yalan. Bu trendi Yeni Zelanda başlattı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Amerika'da katılıyor. Çevir aç kapaklı şaraplar genelde çok fazla beklemeyen. Aslında bunu laboratuvarda incelediğiniz zaman normal klasik bir mantardan daha fazla hatasız ve daha fazla iyi sonuç verdiği söyleniyor. Bu tabi bilim adamlarının söylemi. Ben ona karışmam. Çevir aç kapakta bir mahsur görmüyorum. Çevir aç kanka. Herkes evinde tık diye açsın şarabını. Öyle dünyayı ayağa kaldırmaya gerek yok. Beyaz şarapla balık, kırmızı şarapla nefret ettiğim ve bu Instagram'ı açmamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi. Yıl olmuş iki bin yirmi beş. Her şey değişmiş. Bu şarap profesörleri ve bu fikri restorançılığa baskılı bir şekilde zorlayan insanları protesto ediyorum. Ya insanları bırakın. Neyi seviyorlarsa onunla içsinler. Biz bir yol gösterelim mi? Tabii ki de gösterelim. Ya biz bununla bunu yaptık, güzel oldu ama sen yine istiyorsan Chardonnay ile ye steak'ini. Ne yapayım? Herkes her şeyi bir şeyle yemek zorunda değil. Mesela şampanya denen bir gerçek var. Zaten şampanya gerçeği girdiği zaman bütün teori yıkılıyor. Şarap ayakları olan şarap kaliteli şaraptır. Al sana yalanın daniskası. Şimdi bak böyle yapıyor. Bacakları görüyor musun şarapta diyor. Bacak alkolle alakalı bir şey. Şarabın ne kadar iyi ile alakalı olduğu bir şey değil ki. Benim restoranta geliyor mesela kolpa bir tane abi. Hafiften pahalı bir şarap söylüyor. Yine mikser gibi karıştırıyor şarabı. Diyor ki ayakları görüyor musun? Gördüm. Gördüm, lanet olsun, gördüm ayakları. O ayak var ya o ayak. Bir şey de diyemiyorsun. Misafir işte. Sadece erkekler iyi sommelier olabilir. Sen var ya sen, bunu söyleyen insan. İşte bu cinsiyetçiliğin bittiği gün bu sektör şaha kalkacak. Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Ortalık karışacak yine. Bence kadın sommelieler ve hatta sommelier olmayan genel olarak kadınlar erkeklerden daha iyi bir damağa sahip. Ne oldu? Böyle yana yattık şimdi. Sevseniz de, sevmeseniz de, linçleseniz de ben doğruları söylemeye devam edeceğim. Kadınların burnu erkeklerden daha iyi çalışıyor. İyi koku alıyorsan iyi tad alıyorsun. Bunu sadece eğitmen gerekiyor. E o zaman ne yapayım? Gidiyorum ben. Linçi de bana fax olarak gönderirsiniz. Fax mı kaldı lan? Gidiyorum ben.